Bunlar doğal tore taşıdır. Bizim bu tore bölgemizde bol bol bulunan bu taştan çok var bu taştan. Bak süs olarak da kullanılıyor. Torenin taşı, tahrası. Bu da tahrası var.
Evet.
Evet. Bunlar eski oyuncak kaplumbağadan, timsahtan oyuncak olarak kullanılıyor. Bunlar eski oyuncak.
Yani şu gerçek ama yani.
Bu gerçek kaplumbağa kabuğu bu.
Aslında burada da şey var. Miğfer var.
Eski miğfer o. Böyle.
Silahlara basın.
Oyuncak tabanca.
Onlar ne, ne oyuncak yani?
Gerçek mi?
Ama gerçek dayı.
Gerçek gerçek.
En eskisi yani.
Allah çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışır ya.
Belki bakayım.
Pompalı herhalde. O zaman
Şeytan doldurmasın.
Meşale. Bunlar hepsi kırma.
Dayı sol tarafında kılıç var. Sol tarafta da kılıçlar var.
Eski kırma.
onları gördük biz.
Kırma bunlar. Bu şahmarandır.
Şahmaran bunu ben biliyorum.
Şahmaran'ı duymuşsunuzdur. Şahmaran normalde bu çok eskiden bir şey yani Şahmaran.
Duyduk duyduk.
Üstüne de yazmışlar zaten Şahmaran diye.
Bu efsane bir değil mi?
Yani, evet.
Efsane bir hikayeden gelmiş.
Evet. Bunlar oturaktır. Eski masa, eski oturak tahtadan yani. Buna oturak yani masa ama oturak. Buna masa ama oturak.
Hmm.
Çayı şöyle dökerlermiş böyle. Şuradan dökerlermiş, şey yaparlarmış. Bu hem cezvesi hem dökmesi böyle. Bu da büyük cezve. Eski ayakkabıya gelelim.
Eski ayak.
Çarık.
He.
Eski ayakkabı çarık bunlar.
Çarık.
Ayakkabı yokken çarık derlerdi. Türkiye de çarık, Kurmancı de çarık. Önce ayağı açıp bir deriden yapmış. Ondan sonra ayağını geçirdi mi bununla yürürlermiş. Başka ayakkabı yokmuş. Eski ayakkabı bu. Çarık abi. Çarık bu yani. Bunu da, bunu da ayağından bağlarlarmış, öyle dururmuş. Ha, çarık. Bu Osmanlı amblemi. Osmanlı amblemi. Bunlar da eski sözleri.
Eski dokuma heybeler, türükler, işler. Kapı boncuğu, kapı boncuğu dokuma, kafa boncuğu, bel boncuğu, cep, bellik cebi yani, bel çantası yani diyeyim sana.
Hmm. Evet.
Bunlar bel çantası. Bunlar kimi boğazına, kimi ensesine, kimi bedenine sarardı. Süs olarak güzel.
Hmm.
O şekilde. Bunlar da belik derlerdi, ceplik yani evin, evin raflarına şeyler koymak için.
Hmm.
Yani raf diyeyim sana. Bezden yapma raflık. İçine malzeme koy, herhangi bir şey koy, hazır olsun.
Evet.
Raflık. Tilu kavan.
Hmm.
Tilu kavan. Hazreti Ali'nin kılıcı çiftli olan böyle.
Zülfikar.
Evet, çiftli kılıç yani. Bunlar tekli kılıç. Bunlar tilu kavan saldır. Durdurabilirsin.